Merhaba değerli izleyiciler, nasılsınız? Bugün sizlere İstanbul'dan sesleneceğiz. Normalde bugün yirmi üç derece programımız yoktu, dün yayında ifade etmiştik. Ama gündem yoğun olunca hem sizlere gündemi hızlıca ele alabilmek hem de bir manşetimiz var. Anketçiler neden korkuyor? Bunu biraz değerlendirmek istedim. Bugün İstanbul'da, Beyoğlu'nda, hatta arkamda Galata Kulesi'nde görebiliyorsunuz değerli izleyiciler. Sizlere farklı bir dış mekan çekimi yapalım dedik. Belki seversek yineden e, bu dış çekimlerimize devam etmiş olacağız. Tabii gündemde Lübnan hükümeti biraz önce değerli izleyiciler istifa etti. İşin doğrusu hani bu istifayı yaklaşık bir yıldır bekliyorduk. Ekonomik krizden kaynaklanan temerrüte düşmüş bir ülkeydi en nihayetinde. Fakat bu Beyrut'taki patlama bir anda dengeleri değiştirdi ve Lübnan hükümeti bugün artık e, halk gösterileri sonucu istifa etti. Bir benzer harekette Belarus'tan bekleniyor ama Belarus'ta henüz ben o hareketin tek çok başarılı olacağını düşünmüyorum. Dün malum bir seçim gerçekleşti. İktidar yüzde seksenle kazandığını, muhalefet de yüzde seksenle kazandığını ifade etti. Halkın da yüzde sekseni sandığa çıktı, e, gitti. Öyle bir garip <laughs> durum var ki işin doğrusu. Kimin kazandığını bilmek çok da güç. Çünkü agit gözlemine kapalı bir ülke. Ee, Rusya'nın, Rusya Federasyonu'nun arka bahçesi. Ama son dönemde Putin ile e, Belarus hükümeti arasında da zaten bir kopukluk yaşanıyordu. Ama Rusya için bir kırmızı çizgi olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz Belarus'u. Ama Belarus'taki göstericiler e, ve eylemler de şunu gösteriyor. Dünyanın hiçbir yerinde otokratik rejimler zorla iktidarda kalamayacaklarını, bu bunun işareti olarak görmek gerekiyor değerli izleyiciler. Bir de baktığımızda Belarus'taki hareketler, eylem, eylemler, tepkiler hani Türkiye'deki Gezi hareketine benzer bir hareket sonucu olacak mı? Olmayacak ama bir toplumsal uyanışın işareti olarak da dikkatimizden kaçmıyor. Tabii bir yandan Cumhuriyet Halk Partisi M Y K'sı belirlendi Türkiye iç siyasetine baktığımızda. Hani çok da yeni isimler yok. Aslında e, tasfiyelerin yerini yeni gençlerden ve Ahmet Akın gibi bazı isimlerin M Y K'da e, görev aldığını gördük. Bakalım ne yapacak? Çok umutlu muyuz dersiniz? İşin doğrusu C H P'nin bir yükseliş trendi var. Üstelik C H P'ye rağmen bir yükseliş trendi var. Toplumsal muhalefetin politik karşılığı olarak görülüyor C H P. Ama bunu başaracak mı? Ya da toplumda o iktidar olma heyecanını hissedebilecek mi dersiniz işin doğrusu? Biraz daha zaman alması gerekiyor. Tabii manşetimiz anketçiler neden korkuyor? Aslında bu manşeti bugün değerli bir destekçimle telefon görüşmesinde Gökhan Bey diyor, O R C şunu açıkladı, Avrasya bunu açıkladı, P R bunu açıkladı, M A K bunu açıkladı. Ama ortalama açıklamalarına bakıyoruz. yüzde otuz iki ila yüzde otuz altılık bir bantla Adalet Kalkınma Partisi'ni gözlemliyoruz. Bu şu bir gerçek, A K P'nin artık eridiğini, Bütün baskılara rağmen anket firmaları da ifade ediyor. Hani medya bunu kısmen ifade ediyor. O da bağımsız veya muhalif medya e, ima edebiliyor. İma edebiliyor diyoruz aslında. Gerçeği de kimse söyleyemiyor. Bu da ayrı bir e, acı gerçek olarak karşımızda. A K P'nin eridiği ortada. yüzde kırklardan, yüzde kırk beşlerden, hatta bir Kasım iki bin on beş seçimlerini aldığımızda ki seçilmiş son başbakan Ahmet Davutoğlu liderindeki A K P yüzde ellilerden bugün yüzde otuz iki bantlarına kadar gerilediğini görüyoruz. Üstelik tümünün metodolojisine de baktığımızda kararsızların aritmetik dağılımı söz konusu. Şimdi A K P otuz altı otuz iki. Hani kararsızları çıktığımızda ham oylarının otuz puanında altına düştüğünü gözlemliyoruz ki bu on dokuz yıllık Adalet Kalkınma Partisi tarihinin ve girdiği on sekiz yıllık tüm seçimlerin en düşük oranıyla karşı karşıyayız. Hele hele bazı firmalar, hani burada ismini açıklamak da istemiyorum ama Adalet Kalkınma Partisi'nin yüzde otuz altı gösteriyor. Ee, bu firmalar çok da değil, yani genel seçimlerde, referandumda veya yerel seçimlerde A K P'nin mevcut oyunun minimum beş veya altı puan üstünü gösterirken yüzde otuz altı göstermesi gerçekten bir tesadüf olmadığını sizlere söylemek istiyorum. Peki ne var o zaman? Anketçiler neden korkuyor? Bu soruyu biraz da e, gazeteci gözüyle, halk gözüyle de değerlendirmek gerekiyor. Sonuçta bir anket işinden bahsediyoruz. Bilimsel bir metodolojiden bahsediyoruz. İstatistik biliminden bahsediyoruz. Ama anketler arasında bir uçurum var. Bu uçurumun ötesinde uygulanan metodolojiler her ne kadar aynıymış gibi gözlemlense de aslında sonuçların farklı olduğunu görüyoruz. Şimdi normalde anket nasıl yapılır? Tüm anket firmalarıyla e, bu konuda yaptığımız iletişim sonucu TÜİK'in belirlediği on üç il veya yirmi bir il gibi iller var. Bunlar Türkiye ortalamasını temsil ediyor. Şimdi bazı izleyicilerim soracak. Hani şu enflasyonu açıklayan, hani şu işsizlik rakamını açıklayan TÜİK mi diyeceksiniz? Evet, o TÜİK. Yani maalesef bu verileri, böylesine devasa verileri Türkiye'de başka bir kurum ve kuruluşun toplama şansı da yok. Bu yüzden Türkiye'nin sadece siyasal değil, ekonomik, sosyal ya da herhangi bir konuda araştırma yapacaksanız Türkiye ortalamasını veren o yirmi bir il, on üç il var. Bu illerde bin üç yüz ila iki bin altı yüz denek, tabii ki bunlar da belli bir yaş, cinsiyet, meslek, eğitim kotaları uygulanarak Türkiye ortalaması çıkarılıyor. Aslında dünyanın tüm her yerinde anketlerin metodolojisi de benzer. Hani TÜİK bu noktada ben açıkça söylemek gerekirse TÜİK'in bazı verilerine güveniyor muyum? Güvenmiyorum. Enflasyon verisine güvenmiyorum. İşsizlik verisine güvenmiyorum. Ya da birçok verisine güvenmiyorum. Daha doğrusu e, tıpkı medya gibi, tıpkı hukuk gibi iktidarın emrinde olan, bilimsellikten uzaklaşmış bir kurumdan bahsedebiliriz.
Ama bu şu demek değildir ki bu belirlediği yirmi bir il, on üç il her ne kadar bir politik karşılığı olan anketlerde karşılığı olmuş olsa da bunda kolay kolay bir hata yaptıklarını düşünmüyorum. En azından iyimser düşünmeye çalışıyorum. Ama şimdi çok da değil arkadaşlar. Bir yıl önce şu anda yayın yaptığımız şehrin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerini hatırlayalım. Önce otuz bir Mart, arkasından yirmi üç Haziran seçimleri. Ve otuz bir Mart seçimlerinden hemen sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan aynı şu kelime ifade kullandı. Masamda birçok anket var ama hiçbirisine inanmıyorum. otuz iki ilçede miting yapacağım dedi Sayın Erdoğan. Ne oldu peki? Bir anda anket firmaları Adalet Kalkınma Partisi'ni yüzde ellinin üstüne çıkarttılar Ekrem İmamoğlu karşısında. Yani anket firmaları açıkça söylemek gerekirse birçoğu, tabii isim kullanmayalım ama bazıları bu konuda farklı düşündü. Manipülasyon yaptılar ve Binali Yıldırım'ı yüzde ellinin üstüne çıkarttılar. Ama aynı Erdoğan, değerli izleyiciler ki bu kısmı gerçekten çok da önemli, otuz iki ilçede miting yapacağım demesine rağmen hiçbirinde yapmadı. Böylece başarısızlık Binali Yıldırım'a, diğer illerdeki başarı ise Sayın Erdoğan'a yazılmış oldu. Hal böyle olunca burada aslında geçtiğimiz yıldan beri benim de aklımda olan ve birçok kişinin de aklında olan bir sorgulama meydana geldi. Açık söyleyelim arkadaşlar. Bu anket verilerini şu andaki açıklanan kamuoyunda işte beş altı firmanın açıkladığı veriler var. A K P'nin otuz iki otuz altı bandında gösteren veriler. Güvenilirliği ciddi anlamda tartışılmış olsa da bize şu iz düşümü sağlayabiliyor. Yeni bir dönüşümün, yeni bir değişimin arifesindeyiz. Bu arife neler yaşatacak bizlere, neler olacak? Tabii ki hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Fakat değerli izleyiciler, şimdi şöyle bir durumda söz konusu. Siyasetçiler konuşur. Hangi siyasi partiye sorarsanız sorun, tek başına iktidar olma hedefi vardır. Ve bunu e, kamuoyuna çok rahatlık bir şek- rahat bir şekilde de söyleyebilirler. Yani bugün Genç Parti'ye de gidin iktidar olacağız derler. İyi Parti'ye de gidin iktidar olacağız derler. C H P'ye de. Gerçi şimdi hakkını yemek istemiyorum. İki hafta önce Sayın Kılıçdaroğlu e, olan genel kurultayında şöyle bir ifade kullandı. Dostlarımızla iktidar olacağız dedi. Yani tek başına iktidar hedefinden ilk defa bir siyasi partinin uzaklaştığını görüyoruz. Ama bu realiteye uygun bir açıklama mıydı? Şüphesiz ben bunu eleştirecek bir durumumda söz konusu değil. Fakat değerli izleyiciler, realite yani gerçek ne? Gerçek aslında tüm dünyada, kamuoyunda şu şekilde belirlenir. Medyanın yani gazetecilerin bu konudaki gözlemleriyle birlikte bilimsel veri olarak anket sonuçları yansıtılır. Maalesef Türkiye'de iki bin on beş yedi Haziran seçimleri de dahil olmak üzere anket firmaları ciddi anlamda bir güven erozyonuna uğradı. Gerçeklikten çoğu uzaklaştı. Öyle rakamlar uçmaya başladı ki düşünebiliyor musunuz? Aynı yerde aynı anket E, bir anket firması başka bir sonuç buluyor, aynı yerde başka bir sonuç buluyor. Aralarında bir iki puan oynamasını yanılma payı ya da hata payı olarak açıklayabiliriz. Ama on iki on dört puan arasındaki farkları herhalde biz bunu bilimsel bir metodolojiyle açıklama şansımız yok. Keza alanda uzman birisi değilim ama bir sıradan yurttaş olarak bu rakamlara baktığımda bu kadar fahiş bir arada uçurumun olması ben de mantıklı uyan mantıklı gelmiyor. Yani kafamda bazı soru işaretleri uyandırıyor diyebilirim. E bu noktada işte gazeteciler malum sustuğu için, susturulduğu için ya da her ne kadar Sayın Fahrettin Altun e, medyada çoklu, çoklu ses var dese de hayır, medyada tek seslilik var. Bu durum söz konusu olunca anket firmaları da aslında bazı kaygılardan dolayı geri çekilmeye, kendilerini revize etmeye başladılar. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Bugün Türkiye'de faaliyet gösteren irili ufaklı kırk yedi anket firması saydım bugün. Ki daha fazla olduğunu düşünüyorum. Keza birkaç anketçiyle konuştuğumda daha fazla dedi ama hani belirgin diyelim, isimleri ön plana çıkmış veya bir veya birkaç defa e, piyasada ismi duyulmuş. Bunların en büyük kaygıları tabii ki politik iktidardan bir mali baskı yemek. Bu mümkün mü? Normalde hukuk devletlerinde çok da mümkün değil ama böyle bir durum söz konusu. Ve iş kaygıları var. Şimdi Türkiye'de öyle ya da böyle baktığınızda ya siyasi partilerle çalışma yapacaksınız ki sürdürülebilirliğiniz açısından ya da belediyelerle çalışacaksınız. E, belediyeler de bugün aslında yuvarlak konuşmak gerekirse ikiye ayrıldı. Ya A K P'li belediyeler ya C H P'li belediyeler. E, sorun da şu ki bu belediyelerin ve bu partilerin de aslında standart anketçileri var. Aslında finanse ettikleri, iş verdikleri ki keza normaldir. İş hukukunda, iş ahlakında bu çok normal karşılanabilir. Ama farklı seslere, farklı alternatiflere veya bağımsız anketçilere bu noktada çok da ses verilme ihtimali ortadan kalkmış oluyor. Sonuçta bir anketin Türkiye çapında minimum yapılabilmesi demek, yani ortalama bir siyasi anket otuz ila elli bin T L'lik bir ilave bütçe söz konusu. Tabii birazdan önce, biraz önce bahsetmiştik, bir güven erozyonuyla da karşı karşıyayız. Sonuçta nasıl ki Türkiye'de insanlar siyasetçilere güvenmiyorsa, nasıl ki meslektaşlarımıza ve mesleğimiz olan gazeteciliğe bir güven erozyonu yaşanıyorsa, kabul etmek gerekir ki e, anket firmaları için de bu güven erozyonu söz konusu. Tabii bir de medya ambargosu var. Arkadaşlar şimdi bazı kanallar var. Kendilerini merkez olarak iddia ederler. Bu kanallarda hep standart gazeteciler, standart anketçiler çıkar. Standart anketçilerin standart saray merkezli yorumları çıkar. Mesela A K P'yi eleştireceklerse A K P oy kaybediyor değil de A K P'de sanki bir e, muhalefet biraz güçleniyor ama A K P yerinde duruyor ifadelerini kullanırlar. Yani A K P'nin düştüğünü dürüstçe, cesurca hiçbir anket firması, hiçbir demeyelim aslında ama birçoğu açıklayamaz. Hele hele e, o merkez medya olarak belirtin. Keza o merkez medyayı tırnak içine alalım arkadaşlar.
O medya şirketlerindeki görev alan veya ekranlarına çıkan hiçbir anket firmasının da açıklamadığını hatırlatmak istiyorum. Tabii bir de anket şirketi enflasyonu var. Maalesef bu da ayrı bir durum söz konusu. Şimdi tabii firmalar ticari anlamda faaliyet göstermek için kurulur. E tabii ki ama anketçilik dediğimiz kurum, kurumsallaşma gerçekten stratejik bir öneme sahip. E, her ne kadar bu nokta iktidar anket firmalarının denetlenmesini istiyorsa ben bunu kastetmiyorum. Onda da yanlış anlaşılma olmasın değerli izleyiciler ama e, bir bakıyoruz yani sırf medyada manipülasyon amacıyla, özellikle bunu havuz medyasında görüyoruz. Bazı firmaların isimlerini zikretmeyeceğim ama havuz medyasının X gazetesinde bir bakıyorsunuz A anket firması açıkladı, C H P yüzde on beşlerde. B anket firması açıkladı, H D P yüzde onun altında. C bakıyorsunuz Muharrem İnce bir anda yüzde on ikilerde. Daha kurulmamış parti. Ya bismillah, adam daha parti kurmamış, anketi geliyor. Ee, daha parti muhabbeti çıkalı da burada birkaç gün oldu. Ben bunun ne bilimsel e, ne de siyasi ahlaka uygun olduğunu düşünüyorum. Tabii değerli izleyiciler, şimdi bir de şöyle bir kamuoyunda gerçek var. Hani biz bunu sosyal medyadan görüyoruz. Bize gelen taleplerden görüyoruz. En önemlisi ise her ne kadar gerçeği söylemekten kaçınan anket firmalarının satır aralarında şunu gözlemlemekteyiz. Türkiye bir erken seçime gidiyor. Bunun adını doğru koyalım. Hem de göstere göstere bir erken seçime gidiyor. Kimilerine göre bu bir yıl içerisinde olacak. Kimilerine göre altı ay içerisinde olacak. Kimilerine göre bir buçuk yıl içerisinde olacak. Ama en geç Türkiye'de iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar bir seçim kaçınılmaz gerçek. Neden bu? Sonuçta erken seçimi ortaya çıkaran belli başlı koşullar vardı. Bu nokta bilimsel davranmak zorundasınız. Farklı bir aykırı bir durum söz konusu olamaz. Ekonomik sebepler, sosyal sebepler ve siyasal sebepler. Evet, siyaset renkleniyor, çeşitleniyor, alternatifler çıkıyor. Ekonomik sebepler zaten ortada. Hani rahmetli Demirel'in çok meşhur bir sözü vardı. Tencerenin yıkamayacağı hükümet yoktur. O ortada değerli izleyiciler. Tabii bunlar dışında baktığımızda e, seçime gidecek sosyal değişimler de söz konusu. Memnuniyetsizlikler, keza yapılan anketlerde mesela bir anket firması yüzde otuz altı açıklamış arkadaşlar ama erken seçim beklentisi yüzde seksen dört. Yine bir başka e, firma açıklamış. yüzde yetmiş altısı halkın erken seçim bekliyor. İstemediği halde bekliyor. Ama A K P yüzde otuz dört olarak göstermiş. Yani durum aslında manzara tam da bu. Bir erken seçime giderken iktidarların yapması gereken en basit şey bir medyayı, iki anket firmalarını kontrol altında tutmak. Açıkça söylüyorum. Birçok anket firması tabii ki kendilerine göre haklı kaygıları olabilir. Ama gerçeği manipüle ediyor veya gerçeği saklıyor. Daha da doğrusu korkuyor. E peki bunu haklı görebilir miyiz? Çok da haklı göremeyiz arkadaşlar. Yani hani diyoruz ya biz, insanlar onuruyla bu işi yapması gerek. Keza anketçilik dediğimiz şey bilim işidir. Bilimi sapıttığınız zaman, bilimi siz siyasetin Uşağı haline getirdiğiniz an bilimin de inandırıcılığı kalmıyor. Nasıl ki hukuk, bakın arkadaşlar üzülerek söylüyorum, işte Cumhur İttifakı'nın görünmeyen, bilinmeyen ama büyük kutsal ortağı örneğin Vatan Partisi. Hukuk siyasetin köpeğidir diyor ya. Maalesef öyle bir durumdayız ki hukuk, e, hukuk siyasetin köpeği olduğu gibi maalesef anketlerde, bilim de maalesef siyasetin argümanı haline geldi. Ne zaman ki siyaset bilime, hukuka hükmetmeye başlarsa o ülkede demokrasiden, o ülkede özgürlükten, o ülkede insan haklarından çok da bahsetmemiz mümkün değil değerli izleyiciler. Tabii bunları hep birlikte ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama şunu gözlemleyebiliyoruz ki son bir yıl içerisinde belirgin sekiz anket firmasının, kamuoyunda bilinmiş isimleri malum, bazen hatta biz yayını da alabiliyoruz değerli izleyiciler. Adalet Kalkınma Partisi'nin peyderpey olmak üzere yüzde dokuz gibi bir oy kaybını net bir şekilde ifade ediyorlar ki bu çok önemli bir rakam. Eğer bir yıl sonra seçim olacaksa bu ivme katlanarak değil stabil şekilde devam etmiş olsa bile Adalet Kalkınma Partisi'ni yüzde yirmi bandında görürsek hiç şaşmayalım ki benim iddiam şu: bu seçim olmasa bile, yani gerçekleşecek olan ilk erken seçim olmasa dahi bir sonraki seçim Adalet Kalkınma Partisi'nin baraj kaygısı yaşayacağı bir seçim olacağını da gözlemlemek gerekiyor. Toplumsal muhalefet ciddi anlamda yükseliyor. yüzde elli beşlerden artık yüzde altmışlara tırmanmış bir toplumsal muhalefet var. Toplumsal muhalefet diyorum da birçok muhalefet partisi var. Hani bunlar arasında dengeler değişiyor ama hiç kuşkusuz Gelecek Partisi ile Deva Partisi yüzde birlerde gösterilirken bugün anketlerde, bugün taraflı tarafsız tüm anket firmalarında yüzde beş bandının toplamında geçtiğini gözlemlemekteyiz ki bu bir tesadüf değil. Tabii Muharrem İnce konusu var. Muharrem İnce C H P'nin oyunu alacak, azaltacak. Hani ben şu açıdan bakıyorum arkadaşlar. Tabii bazıları C H P böldü, bölecek, küçültecek diyor veya altmışlık toplumsal muhalefet pastasından pay almaya çalışacak. Hayır, ben öyle görmüyorum. Baştan da bunu söylemiştim. Hani doğru mu buluyorum? Doğru bulmuyorum o parti kurulmasını. Ama eğer orta bir parti kurulacaksa sandığa gitmeyen yüzde on beş seçmenin en az yüzde ellisi, ki zaten bu bilimsel bir gerçektir de, her iki tarafında küskünleri veya sandığa gitmeyenleri vardır. Keza son seçimlerde dengede olduğunu düşünürsek yüzde elli yüzde elli, yüzde elli bir toplumsal muhalefet var. Ee, sandığa gitmeyenlerin, yani yüzde yedi buçukluk bir oran. Eğer Muharrem İnce bir sinerji yaratır, bu sandığa gitmeyen küskünler, Atatürkçüler, solcular veya toplumsal muhalefetin parçalarında yüzde iki, yüzde üç eğer sandığa çekebilirse bu toplumsal muhalefet için büyük bir başarı. Tabii hangi ittifakta nasıl bulunacağı da çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Tabii bunlar hep olasılıklar, olasılıklar, olasılıklar. Neler olacak hep birlikte göreceğiz. Tabii ben bu arada yirmi üç derece için Ee, bazı arkadaşlarım inceden sitem etmişler. Hak veriyorum tabii ki arkadaşlar. Ama biz dediğimiz gibi <laughs> bağımsız gazetecilik yapıyoruz. Ve ben dün yayında bir söz verdim. O sözümü burada bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Nedir bu sözümüz? Hemen baştan söylüyorum. Ee, eğer altta şu anda YouTube katıl butonumuz var. Eğer beş yüz katıl butonunu ulaşırsak ki on T L, on beş T L, otuz T L'den başlayan ihtimaller, biz bağımsız gazeteciliğimizi herhangi bir ekonomik finansman ihtiyacı duymadan, sponsor ihtiyacı duymadan, daha doğrusu kaygılardan uzak, biraz daha özgürce yapabileceğiz. Ben beş yüzü bulacağımıza inanıyorum. Dün özellikle bu çağrıdan sonra yirmi arkadaşımız aramıza katılmış. Onlara da tekrardan yürekten hoş geldiniz demek istiyorum. Ben inanıyorum bu videoda da en azından beş ya da altı dostumuz, belki on, belki beş yüz olacağız. Ama şu anda iki yüz seksen üç bandındayız. Bunu da buradan deklar etmek istiyorum. Ee, kızmayın arkadaşlar, bizim <laughs> alternatifimiz yok. Yani belki de bu işin kuralı bu. Bu şekilde yürütüyoruz. Ama inanıyorum ki biz başaracağız. Abone sayımız umarım, umuyorum ki bu hafta altmış bini de geçecek. Yani kademe kademe büyüyen, gelişen bir bağımsız gazetecilik ekolü var. Ne mutlu ki biz de bunların bir temsilcisiyiz diyebiliriz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Böyle dış mekan çekimlerini yapmaya devam edeceğim. Birazcık farklı, farklı yerler, farklı şehirler, farklı formatlarla, farklı konularla biraz kısa, biraz uzun videolarımızda karşınızda olacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Sevgiler diyorum, bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.